Yayınıma hoş geldiniz. Değerli izleyenler, 90 bin taşerona kadro, belediye iktisadi teşebbüs işçileri, toplum yararına proje ve emekliye refah payı zammı ile ilgili yayınımda tabii ki yine son durumları sizlere anlatacağım. Bazı medya, evet, kurumlarında çalışan ve özellikle ama özellikle Türkiye'nin son döneminde yaşanan seçimden sonra emekliyle ilgili zam tahminlerinde bulunanlar tabii ki çok ezbere ve erken analizler yapıyorlar. 90 bin taşeron kadro için önümüzdeki senenin işaret edilmesi tabii ki afaki bir söylem. Bununla ilgili mecliste bir kıpırdama olacağı ve tekrar diyorum, meclisteki gelişmeleri an be an takip edip sizlere ileteceğiz. Bir an önce bunlarla ilgili tabii ki tekliflerin meclise gelmesi için taşerona verilen sözden dolayı takipçisi olacağız. Ayrıyeten belediye iktisadi teşebbüs işçilerinin ve toplum yararına proje çalışanlarının da yegane isteği ne? Tabii ki sürekli çalışmak. Niye söylüyorum? Belediye iktisadi teşebbüs işçileri kadro istiyor belediye uhdesinde. Bir kısım mevsimlik işçi vardı belediye iktisadi teşebbüs işçilerinde. Onların da hakları verilmeli. Belediye iktisadi teşebbüs işçilerinin bir güncelleme ihtiyaçları var. Toplum yararına proje çalışanlarının artık süreli çalışımı bitmeli. Yani 12 ay Milli Eğitim geçici işçileri gibi olmalılar. Emekliye refah payı zammında da tekrar söylüyorum, bazı analiz yapanlar, bazı konuşanlar çok ezbere konuşuyor. 12.500 cepte, tamam, %25'lik zam bir nevi enflasyon farkı olarak verilecek. 18.79 çıkan ilk dilimdeki bu tutar %25'e bir şekilde evrilecek hükümetçe. Kah 3 artı 3 olduğu zaman bu bitiyor, oluyor. 3 artı 2 yaptığı zaman bile bunu %25'e tamamlayacak. Ama bu yetmez. Özellikle belirtelim, 12.500 emekliye yetmeyecek. Bununla ilgili çok sayıda tabii ki açıklama var. Çok sayıda bu konuyla ilgili hakkaniyetli olunması yönünde çağrı var. Hepimizin isteği ne? Hepimizin isteği bir an önce bunların gerçekleşmesi. Ve bu yönde de tabii ki beklentiler çok daha fazlalaşacak. Yani 90 bine taşerona kadro meselesi olacak ama bekleyen biraz çok. Yani bekleyen biraz çok. Bunu da belirtelim. Bekleyen çok olduğu için de bu konuda bir seçim yapacaklar tabii ki de. Bu da nasıl bir seçim olacak? Özellikle yemekhane çalışanları, HBS ve radyoloji çalışanları 2018'de kaçıran kadroyu, bir taraftan KİT çalışanlarının belli kısmı ve bunu mütakiben PTT ve bir kısım TRT çalışanları kadro alacaklar. Karayollarında da hala kadro bekleyenler var işçilerden. Bunu da buradan belirtmek isterim. Şehir hastaneleri, sizi unutmadım. Şehir hastaneleriyle ilgili de tabii ki beklentiler olacak. Bu konuyla ilgili de çok yoğun bir beklentimiz mevcut. Bunu da bilmenizi isterim. Evet değerli izleyenlerim, hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.